Merhaba sevgili ikizler. Günlük işleriniz ve yarım kalan projelerinizle ilgilenebileceğiniz bugün arkadaşlarınızdan da yardım görebilirsiniz. Bazı arkadaşlarınızdan sizi şaşırtacak ilginç haberler duyabilirsiniz. Sizin için geçmişte kalan ve merak ettiğiniz özel bir kişi hakkında da duyumlar alabilirsiniz. Bugün 9 Ekim 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Mars ve Jüpiter arasındaki üçgen açı enerjimizi yükseltirken sabırsız ve içgüdüsel eylemlerde bulunabiliriz. Fazla enerjimizi spor ve bedensel aktivitelerle değerlendirmek doğru olabilir. Ay Koç burcunda ilerlerken baş ağrısı, migren, ateşli hastalıklarda artış olabilir. Ay öğleden sonra 14.45'te Boğa burcuna geçince daha sakin ve huzurlu enerjiler devrede olacağından kişisel güvenliğimiz ve maddi değerlerimizle ilgilenebiliriz. Son günlerde yaptığımız harcamaları gözden geçirebilir, hesap yapabiliriz.